iki Mayıs Cuma akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da göçmen düşmanlığına hukuki fren geldi. A F D ile ilgili tarihi bir karar alındı. Öte yandan Almanya altı Mayıs'tan itibaren ülkeye girişlerde yeni tedbirler alacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları İtalya vizesi alma konusunda büyük bir kriz yaşadı. Almanya'da günde on üç saat çalışma mı geliyor? Yeni bir tartışma başladı. Hollanda Büyükelçisi'nin Türklük yorumu gülümsetti. Ayrıntılar için başlayalım. Almanya'nın İç İstihbarat Kurumu olan Anayasayı Koruma Dairesi A F D'yi tamamen ve resmi olarak aşırı sağcı bir parti olarak tanıdı. Daha önce takip edilen şüpheli bir oluşum olarak sınıflandırılmıştı ama artık kesin aşırı sağcı oluşum ilan edildi. Peki bu ne anlama geliyor? Bu karar A F D'nin Almanya'daki anayasal düzeni tehdit ettiğinin ispatlandığı anlamına geliyor. Verilen karar bin yüz sayfalık detaylı bir rapora dayanıyor. Raporda partinin insan onuruna saygı göstermediği, göçmen ve Müslüman karşıtı olduğu, demokrasi ve hukuk devletini zayıflatmayı istediği belirtiliyor. Bu sınıflandırma sayesinde devlet parti üzerinde daha yoğun bir gözetim uygulayabilir. Telefon dinleme, belgeleri inceleme gibi. Peki parti hemen kapatılacak mı? Hayır, bu karar A F D'nin yasaklandığı anlamına gelmiyor. Parti hala seçimlere katılabilir, mecliste kalabilir. Ancak bu karar ileride açılabilecek bir kapatma davası için çok güçlü bir dayanak olarak görülüyor. Almanya'da bir partiyi yasaklamak için çok ağır hukuki şartlar var. Bu yüzden birçok siyasetçi şu an için temkinli yaklaşıyor. Mevcut Başbakan Olaf Scholz hızlı kararlar alınmalı dedi. İçişleri Bakanı Faeser ise bu kararı siyasi değil tamamen hukuki diye savundu. A F D'nin yöneticileri bu karara sert tepki gösterdi. Bu karar tamamen siyasi bir saldırıdır dediler. Devlet bizim muhalefet gücümüzü kırmak istiyor diyerek mahkemeye gitmeye hazırlanıyorlar. Diğer partilerin ne dediğine de bakacak olursak S P D yani Sosyal Demokratlar'da birçok isim A F D'nin kapatılması için artık bir davanın açılması gerektiğini savunuyor. Yeşiller ve Sol Parti A F D'yi demokrasiye tehdit olarak görüyor ve herkesin elinden geleni yapması gerektiğini söylüyor. C D U C S U yani muhafazakarlar parti kapatmaya temkinli yaklaşıyor. İçinde buna temkinli yaklaşanlar da var. Hemen harekete geçilmesini isteyenler de var ama F D P yani Liberal Parti demokrasi kendini savunabilir diyor ama kapatma konusunda dikkatli olunmasını savunuyorlar. A F D'nin göçmenler, Müslümanlar ve mültecilere karşı tutumu bu kararda en önemli nedenlerden biri olarak gösterildi. Yani bu karar göçmen karşıtı siyasetin devlet tarafından açıkça tehlikeli olarak tanındığını gösteriyor. Bu hem siyasi hem toplumsal açıdan önemli bir kırılma noktası olarak yorumlandı.
Almanya'da C D U, C S U ve S P D'den oluşan yeni koalisyon hükümeti yasa dışı göçle mücadele için ülkenin tüm dış sınırlarında kontrolleri artırma kararı aldı. Bu karar altı Mayıs'ta yemin ederek görevine başlayacak olan yeni Başbakan Merz ve ekibi tarafından uygulanmaya konulacak. Yeni dönemde iç güvenlikteki sorumlu olacak iki önemli isim var. C S U'lu Alexander Dobrindt, Müstakbel İçişleri Bakanı ve C D U'lu Thorsten Frei, Müstakbel Başbakanlık Dairesi Başkanı. İkisi de göç konusunda daha sert önlemler alınması gerektiğini savunuyor. Thorsten Frei yaptığı açıklamada altı Mayıs'tan itibaren yasa dışı yollarla Almanya'ya girmeye çalışan herkesin sınırda durdurulacağını ve gerekirse ülkeye alınmadan geri gönderileceğini söyledi. Frey'e göre Avrupa Birliği yasaları gereği sığınma başvurusu kişinin Avrupa Birliği'ne ilk girdiği ülkede yapılmalı. Almanya bu nedenle çoğu zaman ilk ülke olmadığı için başvuruların burada yapılması gereksiz. Bu açıklamalara paralel olarak, olarak da Dobrindt de Alman sınırlarında kontrollerin güçlendirileceğini ve polisin daha aktif görev alacağını belirtti. Hedefleri sınır güvenliğini artırmak ve toplumdaki kutuplaşmayı azaltmak. Ancak bu planlara tepkiler de gecikmedi. Özellikle Polonya'dan uyarılar geldi. Polonya'nın Almanya'daki büyükelçiliğinden sınır kontrollerinin hem Avrupa içindeki serbest dolaşıma zarar vereceğini hem de zaten mevcut kontrollerin uzun kuyruklara ve ekonomik aksamalara yol açtığını söyleyen bir açıklama geldi. Polonya, Avrupa'nın dış sınırlarını mesela Belarus'a karşı koruma görevini üstlendiğini belirtiyor ama Almanya ile olan sınırda serbest geçişin korunmasını istiyor. Ayrıca Alman Polis Sendikası da planlara şüpheyle yaklaşıyor. Sendika Başkanı Kopelke, böylesine geniş kapsamlı kontrollerin hayata geçirilebilmesi için en az yirmi bin yeni polis kadrosuna ihtiyaç olduğunu, aksi halde bu planların uygulanabilir olmadığını söyledi. Ayrıca sınırdan geri çevirme işlemlerinin yasal zemininin net olmadığını vurguladı. Kurban Bayramı öncesi İtalya'ya seyahat planlayan Türk vatandaşları büyük bir sürprizle karşılaştı. Aylar öncesinden alınan vize randevuları beklenmedik şekilde iptal edildi. Randevu sisteminde yaşanan bu gelişme sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Çeşitli iddialar gündeme geldi. İptal edilen randevu sayısının bazı kaynaklara göre beş bine yaklaştığı öne sürüldü. Ancak yetkili makamlardan bu sayıya dair resmi bir doğrulama gelmedi. İptallerin ardından bazı çevrelerde bu durumun Erdoğan'ın İtalya ziyaretiyle bağlantılı olduğu öne sürüldü. Konuya ilişkin açıklama yapan Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bünyesindeki Dezenformasyonla Mücadele Merkezi söz konusu iptallerin herhangi bir siyasi neden taşımadığını belirtti. Açıklamada İtalya'nın İstanbul Başkonsolosluğu'nun vize randevu sisteminde teknik bir arıza meydana geldiği, bu nedenle bazı randevuların tedbir amaçlı iptal edildiği ifade edildi. Öte yandan vize başvurularını yürüten e, İDATA, İptallerin gerekçesi olarak başvuru türüyle sunulan belgeler arasında uyumsuzluk olduğunu duyurdu. Özellikle bazı başvuru sahiplerinin turistik yerine yanlışlıkla ticari ya da aile ziyareti kategorisini seçtiği ve bu nedenle sistem tarafından randevuların iptal edildiği belirtildi. Ancak bu açıklamalar başvuru sahiplerini ve seyahat acentelerini tatmin etmedi. Özellikle deneyimli acentelerinde aynı gerekçeyle mağdur edilmesi sistemin adaletsiz çalıştığı yönünde eleştirilere neden oldu. Ve e, bu konuda gecikmeler ve iletişim kanallarındaki tıkanıklıklar da şikayetleri arttırdı. Bazı kullanıcılar randevu sisteminin sadece İtalyanca ve İngilizce arayüzde aktif olduğunu, Türkçe arayüzde ise boşlukların görünmediğini iddia etti. Bu da randevu alma sürecinde eşitlik ilkesinin zedelendiği yorumlarına yol açtı. İtalya'nın İstanbul Başkonsolosluğu ise sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada sistemde yaşanan bazı teknik sorunlar sebebiyle sınırlı sayıda randevu tedbir amaçlı iptal edilmiştir. İDATA yeni randevu oluşturmak için ilgili kullanıcılarla iletişime geçecektir ifadelerini kullandı. Almanya'da yeni hükümetin günlük çalışma saatlerini artırma planı çalışanlar arasında endişeye neden oldu. Mevcut yasaya göre Almanya'da bir işçi günde en fazla sekiz saat çalışabiliyor ancak hükümet bu sınırı esnetmek istiyor. Yeni düzenleme hayata geçerse bir kişi yasal olarak günde on üç saate kadar çalışabilecek. Bu plan özellikle market çalışanları, kargo teslimatçıları, lojistik firmalarında çalışanlar ve sağlık personelini doğrudan etkileyecek. Çünkü bu sektörde vardiyalar zaten yoğun ve zorlu geçiyor. Almanya'nın en büyük işçi sendikalarından Verdi'nin başkanı Frank Werneke bu değişikliğe sert çıktı. Werneke, zaten milyonlarca fazla mesai birikmiş durumda. İnsanlar bu yükü taşıyamaz. Bu düzenleme baskıya dayanılmaz hale getirir dedi. Ve Alman Sendikalar Birliği de tepkili. Başkan Yasmin Fahimi, insanlar makine değil hamster çarkında dönmüyorlar. sekiz saatlik iş günü korunmalı diyerek planın geri çekilmesini istedi. Yeni kurulacak hükümet günlük yerine haftalık saat sınırı getirmeyi planlıyor. Yani günde kaç saat çalışıldığına bakılmayacak, toplam haftalık çalışmaya bakılacak. Örneğin biri bir gün on üç saat çalışıp ertesi gün daha az çalışırsa bu yasal olacak. Ama sendikalara göre bu sistem kötüye kullanılabilir. Çünkü birçok sektörde bugün fazla çalış, sonra telafi ederiz sözü genellikle tutulmuyor. Böyle olursa işçiler hem yorulacak hem de karşılığını alamayacak. Peki Almanya'da şu anda yasal çalışma süresi ne kadar? Almanya'da bin dokuz yüz on sekiz yılından beri geçerli olan bir düzenlemeye göre bir çalışan bir günde en fazla sekiz saat çalışabiliyor. Bazı istisnai durumlarda bu süre on saate kadar uzatılabiliyor. Haftalık yasal çalışma süresi ise en fazla kırk sekiz saat. Bu kırk sekiz saatlik sınır fazla mesailerle birlikte, e, düşünülen mutlak üst sınır. Yani bir işçi ister normal saatlerini doldursun, ister fazla mesai yapsın, bir haftada ortalama kırk sekiz saati aşmamalı. Bu sınır altı ay veya yılda yirmi dört hafta boyunca aşılabilir. Ama bu dönemde bile ortalama kırk sekiz saati geçmemesi gerekiyor. Hollanda'nın Ankara Büyükelçisi Joep Wijnands, Türkiye ve Türk kültürüyle ilgili, e, bazı cümleler kullandı ve sosyal medyada da bu sözleri tepki çekti. Wijnands, Türk kültürünün günlük yaşamındaki etkilerini esprili bir dille anlatarak aslında ben biraz Türk oldum sayılır, artık çaysız yapamıyorum, Ankara Gücü taraftarıyım, eşim benden market alışverişi yapmamı istediğinde bakarız diyorum ifadelerini kullandı. Dinleyelim.
Actually, I've become a bit uh, Turkish uh, myself because I cannot do without uh, chai anymore. I am uh, uh, for Ankaragücü. I learned a lot about Turkish hospitality. And uh, when my wife tells me to do the groceries, I, tell, I, I tend to say bakarız. Very useful words.
Evet, bu haberle Avrupa gündeminin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.